Herkese merhaba hanımlar. Bugün çok güzel, çok lezzetli kadayıftan burma tatlısı tarifim var. Çıtır çıtır pişti. Çıtır çıtır oldu. Size de ayrıntılarıyla tarifini vereceğim. Lütfen sesi dinleyin. Şerbeti tam kıvamında, hamur olmadı. Tel kadayıftaki en büyük sıkıntı odur. Çıtır çıtır bir kadayıf tatlısı için hadi buyurun tarife geçelim. İlk önce şerbeti hazırlıyorum. 3 bardak şekeri uygun tencereye alıyorum. Üzerine 3,5 su bardağı aynı bardakla su ekliyorum. Şerbetimi kaynamaya alırken cevizlerimi rondodan geçiriyorum. Çok ufalamamaya dikkat edin. Taze kadayıflarımı böldürmeden aldım yufkacıdan. Gayet taze, çok güzel, yumuşacıklardı. Onları uzun uzun avucumun içi kadar, çok kalın olmayacak şekilde sıralıyorum. Videoda gördüğünüz gibi tel kadayıfları açarak uzun uzun seriyorum. Üzerine cevizleri ekliyorum. Cevizlerimi bol eklemeye özen gösteriyorum ki lezzeti arttıralım. Evet, bir uçtan kıvırmaya başlıyorum. Kıvırıyorum. Cevizler dökülebilir, endişe etmeyin. Kıvırıyorum. Sona yaklaştığımda diğer uçtan artık destek veriyorum. Diğer ucu kapatarak bir yandan kıvırmaya devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendi halinde zaten kıvrılıp gelecektir. Altını yağladığım borcama sıra sıra diziyorum. Şerbetime limon sıkıyorum. 5 dakika kaynadıktan sonra artık kadayıfımın yağını hazırlayabilirim. 100 gram kadar tereyağı, biraz da sıvı yağ koydum. 1 çay bardağı kadar. Kadayıflarımın üzerine yağı gezdiriyorum. Tereyağımın köpüğünü aldığımı dikkat etmişsinizdir umarım. Köpüğü almayı ihmal etmeyin. Şimdi gelelim şerbete. Şerbetin kıvamının nasıl olduğunu anlamak için size birkaç püf noktası söylemek istiyorum. Kaşıkla böyle alıp döktüğünüzde damlalar ağır ağır akıyorsa şerbetiniz olmuş demektir. Gördüğünüz gibi benim damlalarım ağırlaştı. Ya da kaşığı şerbetle iyice karıştırıp aldıktan sonra elinizi, parmağınızı yani değdirince parmağınızda yapış yapış hissi oluyorsa eğer şerbetiniz olmuş demektir. Şerbeti az kaynatırsanız kadayıflarınız hamur olur. O yüzden şerbet kıvamı tatlıda çok önemli. Şimdi fırından aldığım tatlıma ılımış şerbetimi döküyorum. Fırından aldığım tatlının yalnız ilk sıcaklığı çıkmıştı. Benim fırınımın bir tarafı biraz fazla kızartıyor. Bu benim fırınımın azizliği diyelim.